Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber Albion Online'dayız. Biliyorsunuz ki bugün çekilişimiz var dört dört. Ve arkasına iki saat boyunca bakalım balık tutacağız. Ne kadar kazançlı olacağız? Bakalım hep beraber izleyip göreceğiz. Konuğumuz Berkay var. <laughs> Balıkçılıkta master yapmış kişi. <laughs> Ya arkadaşlar işte iki saat balık farmı yapacağız.
Balık
Bakalım ne kadar, Allah kahretmesin adamlar geldi yine ya.
Balıkçı. Balıkçı balıkçı.
Arkadaşlar balıkçılık kazandırmıyor, boş ver yapma.
Aynen aynen. Aynen.
<laughs> Ya burası taş attı.
Taraflarda hideout map'i hideout'tan falan çıkıp gelmiş olabilir.
Burada balık varmış öyle söylediler. Ben de attım buraya ama. Berkay balıklar bitti galiba. Orayı bir salar mısın? <laughs> Buradaki suya uğramıyorlar da. Artık bir yedi seviyeye ver be bize de. Allah Allah, bu balıklar bana küstü galiba ya. Arkadaşlar balık yok yok. Vallahi kış geldi diye balıklar bile kaçıyor ya.
Tabii efendim.
Ya ben anlamadım bu işten bir şey. Ya bu balıkçılık yapılır mı? Çok can sıkıcıymış iki saat falan filan. Bence demeyin, iki saat yapılır baba. iki saatte üç milyon çok güzel para yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Berko sen balık tut, mamut yavrusu al. Kırışırız, ben büyütürüm yavruları. <laughs> Şu an üç milyona yakın olduk. iki nokta doksan bir yazıyor. iki milyon dokuz yüz on. Totalde ne kadar kazandık? Zırh ve silaha geldim şöyle hocam. iki nokta yetmiş dört mü ya? iki milyon yedi yüz kırk k para kazandım. Bu da çok güzel para. Yani deli dehşet para. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.